Evet değerli dostlar, bugün Tuzluca'mızın güzel bir doğasını yine keşfediyoruz. Daha önce tabi gelmiştik ama burayı kulüp adına ilk etapta bir paylaşalım dedik. Tanıtımını yapacağız. Güngörmez Tepesi. Namı değer güzel bir bölge, hakim bir bölge. Evet, bu tırmanışa Adem kardeşim ve Güven kardeşimle beraber çıkıyoruz. Beraber gerçekleştiriyoruz. Basit gözüküyor ama yani yarı kondüksiyon gerektiren orta segmentte bir tırmanış veya yürüyüş diyebiliriz. Peydenpey paylaşımımız devam edecek. Karşımızda Tekelti bütün heybetiyle bizi selamlıyor. Zirvede inşallah közde çay ve kahvaltı molamızla tekrar bir paylaşım yapıp olayı taçlandıracağız. Şimdilik Allah'a emanet olun dostlar. Değerli dostlar, zirvedeyiz. Şimdi zirvelerin en güzel bölümünü sizlerle paylaşıyoruz. Közde çayımız kaynadı. Evet, dağcı arkadaşımız Adem'in elinden bir közde çay içeceğiz inşallah. Kara demlik çayımız yeterli Adem. Evet, Güven kardeşim de burada maşallah Van kahvaltısını hazırlamış.
Afiyet olsun.
Eyvallah, eline sağlık. Evet dostlar, Tekelti manzarasında bir diğer tarafta da Tuzluca ve Ermenistan cephesi, Gökkuşağı tepeleri, eski İpek Yolu düzergahı Güngörmez tepesindeyiz. Zirvede kahvaltıyla taçlandırıyoruz. Tüm doğa severler ve dostlarımıza gelsin. Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Evet abi.
Hazır mıyız?
Alıyorum.
Kulüpte tırmanışlarda gerçekten özveriyle hep katılım yapan kardeşimiz Güven Oğuz.
Selamünaleyküm.
Evet, duygularını alalım. Güngörmez Tepesi'ne herhalde ilk geldin.
İlk kez çıktım. Çok güzel bir manzarası var. Tuzluca ayağımızın altında. Bu taraftan ana yolu görebiliyoruz.
Evet. Gökkuşağı tepeleri.
Çok güzel Gökkuşağı tepeleri var. Karşı taraf Ermenistan.
Ermenistan, evet.
Güzel bir atmosferi var. Çok beğendim valla.
Çok güzel. Biz de seninle beraber buraya çıkmaktan mutluluk duyduk.
O mutluluk bana ait. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Evet. Kara demlik çayımız. Közde çayımız bugün Adem'e emanet. Yasin kardeşimiz bugün yok. Adem'de. Adem, senin duygularını alalım.
Güzel bir hafta sonu, güzel bir hava. Sizinle beraber yürüyüş daha da güzel oldu. Bütün Tuzla'daki doğa severler arkadaşlar buraya davet ediyoruz.
Cansın.
Güzel bir manzara.
Eyvallah.
Gezinti için olsun, yürüyüş için olsun, dağ tırmanışları için olsun.
Ya şu an şimdi işim var, tamam.
Evet.
Mevkimiz çok iyi. Güzel bir çayla, kahvaltıyla <laughs> bunu ballandırmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Katılım için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu paylaşımımız bütün doğa severlere, dağcılara gelsin. Güngörmez rotasını bugün bu şekilde çizmiş olduk.